Love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
Takipçileri, bu aracımız İstanbul'da otobanda yolda kalıyor. Kalmasının nedeni de iki defa üç defa rektefiye yaptırdığını, araç sahibinin beyanları tabii ki bunlar. Yine de sonuç alamayıp yolda kaldığını ve kendi beyanıyla dört yüz beş yüz bin lira para harcadığını söylüyor. Bundan muzdarip olup da bizi internetten, Instagram sayfalarından, sosyal medya sayfalarından videolarımızı izleyip tamamen bizi tanımamasıyla birlikte benim üç bin T D I iki bin on iki model Audi A altım var. Buna sıfır sandık motor takmak istiyorum dedi. Bizimle iletişime geçti. Türkiye'nin neresinde olursanız olsun, hangi mecrada, hangi arazide, hangi ilde, ilçede kalırsanız çekiciyle aracınızı alır. Gerekirse çıkma, gerekirse revizyonlu, gerekirse sıfır sandık orijinal ve sıfır sandık Çin malı dediğimiz motorlara aracınıza montaj eder. Vostim Otomotiv kalitesi altında sizlere daha güvenli, daha seyahatlerde mutlu olabileceğiniz sürüşler sağlayabiliriz. Biz de kendisine tamam, aracınızı çekiciyle aldırırız, sıfır sandık komple dolu bir motoru takarız dedik. Kendisine de gösterdik, videolarını da attık. Nedir bu sıfır sandık komple motor? Turbosu, enjektörü, reyili, egeresi, manifoldları, her şeyi üzerinde orijinal Germani yazılı görebilirsiniz buralarda. Bizzat fabrikanın kullandığı motoru montaj edip anahtar teslim vereceğiz. Zeki abim, öncelikle araban hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Başından ne geçti, ne yaşadın? Kısaca bize bir özetler misin?
Bu arabam iki üç gün önce motorda ses çıktı. Ustamız dedi ki bu motorun revize olması lazım. Ya bu tamire girmesi lazım. Ama başını ağrıtır dedi ve ikinciyi elleri tavsiye ettiler. Maliyeti ne olur dedik. O da dedi dört yüz, dört yüz elli, beş yüz bin liraya eski motor ancak mal ederiz dediler. İnternette çocuğumuz vardı. İnternette araştır dedim ve sağ olsun Yusuf Bey'i buldu. Bana telefonu verdi. Kendisini aradım. Motorla fiyatı anlaştık. Arabayı getirmesiyle beraber bize yirmi dört saatte teslim etti sağ olsun. Aramızı teslim aldık. Saat gibi çalışıyor. Herhangi bir problem yok. İnşallah şu anda çıkıp tekrardan memlekete gideceğiz inşallah.
Hayırla git, yolun açık olsun.
Allah razı olsun.
Gözünle gördün, sıfır sandık motor takıldı.
Teşekkür. Aynen. Aynen. Aynen.
Eski çıkma motorun bize iade edildi.
Aynen.
Kafana takılan, telefonda konuşup da buraya geldiğinde farklı bir ücretle şu bu diye bir şeyle karşılaştın mı?
Hayır, hayır, hayır. Konuştuğumuz gibi neyse aynısını yapıldı. Motoru gördüm. Sandıkta çıkma ve tertemiz motorumuz takıldı. Saat gibi çalışıyor. Çok şükür. Bundan daha kötüsü olmaz inşallah.
İnşallah.
Kazasız belasız motorumuzu yine eskitiririz inşallah.
Hayırla gidesin.
Allah razı olsun.
Adıyaman'a gittin, ola ki yolda bir pürüz yaşarsın. Bizden kaynaklı usta hatası olabilir, olmaz değil.
Eyvallah.
Gece üç, gece dört, saat kaç olursa olsun beni arıyorsun.
İnşallah.
Yusuf Usta yolda kaldım, bir sıkıntı var diyorsun. Ben sana çekici gönderip arabayı tekrardan kendime çekiyorum.
Evet, evet. Çekici olarak da iki katı isteyen fiyatı da Yusuf Bey sağ olsun bana yarı fiyatına Arabayı aldırttı yani. Bunu da ben söyleyeyim.
Eyvallah.
Çok cüzi parayla bir arabayı buraya getirdi bana sağ olsun. O da çok güzel oldu yani.
Türkiye'nin neresinde olurlarsa olsun biz aracı aldırırız.
Allah razı olsun. Eyvallah.
Anahtar teslim sıfır sandık veya çıkma motor takar teslim ederiz.
Tes, e, sağ olasın. Teşekkür ederim. Aynen.
Hayrını gör. Adıyaman'a selam olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Hakkını helal et.
Sizlere teşekkür ettik. Allah razı olsun.
Bizden yana helal olsun. Bir kusurumuz varsa affola.
Allah razı olsun. Estağfurullah. Teşekkür ettik. Sağ olasın.
Herkesi Vostim Otomotiv'e davet ediyoruz. Sıfır sandık motor, Çin malı motor, çıkma motor, revizyonlu motor takmak şartıyla araçlarınızı garantili bir şekilde Vostim Otomotiv güvencesi adı altında teslim alabilirsiniz.